Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dereotlu poğaça tarifi yapacağım arkadaşlar. Hemen poğaçalarım için şöyle bir çay bardağı sıvı yağımı bir derin bir kabıma aldım. Bir çay bardağı yoğurdumu ilave ettim. İki yumurtanın bir sarısını ayırdım. Yumurtamı ilave ettim. iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı tereyağı, e, beyaz peynir kullandım ben. Siz ne kadar isterseniz, ben şöyle hemen hemen bir kase kadar beyaz peynirimi de ilave ettim. Çok çabuk olan bir poğaça, hemen kahvaltılarda. Bir paket kabartma tozu. Şöyle dereotumu da küçük küçük doğrayacağım. Çok güzel oluyor kahvaltıda. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Pratik hemen. Şöyle bir peynirleri ezeceğim. Burada iki buçuk su bardağı unum var arkadaşlar. Az az ilave edeceğim ki çok katı bir hamur olmasını istemiyorum. Böyle puf puf yumuşak poğaça istiyorsak ununu dediğim gibi az az ilave edeceğim.
Peyniri, her şeyi içinde arkadaşlar. Hiç içine bir şey koymayacağım. Küçük küçük toplar halinde şekil verip pişireceğim poğaçamı. Çok az da tereyağı koydum ki lezzet versin diye. Bu şekilde şekiller verip yuvarlayarak da dilerseniz şu şekilde yapıp poğaça şeklinde verebilirsiniz. Hadi bir iki üç tanesini de öyle yapayım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hele de kahvaltıda. Çayın yanında. İki, iki tane daha kaldı. Onu da yuvarlayayım.
Şimdi yumurta sarımın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar yağ, sıvı yağ bir güzel çırpacağım. Yağ ile yumurtanın karışmasını sağlayacağım. Poğaçalarımın üzerine süreceğim şu şekilde. Bir beş dakikamızı bile almıyor arkadaşlar. Çok kolay. Siz üzerine çörek otunu, küncü serpebilirsiniz ama ben koymayacağım. Çörek otu çok yakışıyor poğaçalarda. Evet, poğaçalarım hazır. Isınmış olan fırınımda yüzü kızarana kadar pişireceğim. Evet, poğaçalarımı çıkardım arkadaşlar. Yeterli bu kadar. Kızardı alt üst göründüğü gibi. Şimdi tabağıma alacağım. Evet, poğaçalarım hazır arkadaşlar. Ee, sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.